Ramazan münasebetiyle sohbetlerimiz ihtiyar amcalarla, dedelerimizle devam etmektedir. Dayıcım, sizi tanıyalım.
Kadir Apala. Kadir Apala.
Kadir Apalı. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim şükür.
Eski Ramazanlardan bize biraz bahsedebilir misiniz?
Eski Ramazanlar iyi be. Şimdi yani annem Ramazan çiğ çiğ maske.
Ee, bayramlarınız nasıl geçiyordu?
İyi geçiyor, iyi geçiyor.
Biraz bahsedebilir misiniz? Nasıl bir bayram yaşıyordunuz?
Onu bana Allah razı olsun. Yaşayın. Ee,
Çok teşekkür ederiz dayı paylaşımlarınız için. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar nedeniyle sokak sohbetlerimize devam ediyoruz. Hayırlı dayım, tanıtır mısın kendisini tekrardan?
Çavuşların Küçük Halil Akyol.
Teşekkür ederiz. Ee, siz kendinizi tanıtır mısınız?
Halil eşim, Hatice Akyol. Çok teşekkür ederiz yavrularım. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Sağ ol, sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Kız konuş.
Konuştu.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Eski başkan Osman Raşit Başkan'ın hanımıyım. Ramazan'la aramız iyi gidiyor çok şükür.
Allah kabul etsin.
İnşallah.
İnşallah.
Evet teyzeciğim, sen de eski Ramazanlar hakkında bizlerle paylaşmak istediğin, eskiden Ramazanlarda sahurda ne oluyordu, çö çörek toparlarken neler oluyordu anlatabilir misin?
Yağlı çörekler topluyorduk nenem. Sokaklarda her şeyi üleştiriyorlardı. Hindi öyle bir şeyler yok. Ee, birbirinden samimiyetlik yok. Evveli bir hurlar zor kura yedik.
Sokarlardı.
Sokaklarda. Yok hindi öyle bir şeyler. Evvelki Ramazan'la rezil geçildi. Şimdi bak oturuyoruz rahatız.
Ama samimiydik.
Neden?
En azından samimiydik.
En, en, en azından hindi iyiyiz.
Gelsin. Daha
Evvel gelenden çok çok iyiyiz yavrularım.
E, de sütçüler gelin. Buraya geç.
Evet.
Hatice yenge Hatice yenge.
Ee, Ramazan'da yaz ayına denk geldiğinde nasıl bir oruç tutmuştunuz hatırlayabiliyor musunuz?
Çok güzel bir oruç tutmaz şimdi.
Şimdi oruç tutuyorsunuz.
Evveli
Eskiden böyle yaz ayına denk gelen bir Ramazan'da nasıl bir oruç tutmuştunuz?
ekim buçuk geliyordu.
Ee,
Tütün kırıp geliyordu.
Bedenen çalışmayla de oruç tutuluyor diyor.
Bedenen çalışmayla oruç tutuyordu.
Oruç niyetten ibaret bir şey.
Ama şimdi o yapılmıyor desem. Neden desen iş çok. Evvel az oluyordu. Saat dokuz onu kadar yapıp geliyorduk. Ondan geri yatıyorduk. Oruçlarımız güzel tutuyor. Şimdi gençlerimiz yapıyor.
yapmıyor.
Yapıyor.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de.
Ee, buradan selam söylemek istediğiniz birileri varsa söyleyebilir misiniz?
Herkese, Türkiye'ye, cümlemize, herkese, kardeşlerimize, herkes selam söyleriz nene.
Çok teşekkür ederiz.
İyi hadi bakın koçum.
Ha.
Allah uzun ömürler versin.
Şöyle devam, sohbetimize devam ediyoruz.
Denk de konuştuk değil mi?
Ee, Devam ediyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
Sağ ol, sağ ol, hoş.
Sizi tanıyalım bakalım. Hoş bulduk.
Ne diyelim, ne edelim?
İsminiz, kimlerden?
Esma Esma Akyol, Çavuşların hanımı. Adam öldü, üç yıl oluyor.
Allah toprağını bol etsin.
Amin.
Eski Ramazanlardan anılarınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Paylaşalım.
Anlatalım.
E dağlardan koyun güzel geliydik, yatırırdık, ekin buçu geliydik. Buradan koyun sağı giderdik. Diyamanı giderdik. Hince öyle iş yok evvelki işten. Hince iyi.
Bu işlerin arasında orucunuzu tutabiliyordunuz.
Tutuyorduk, dağdan bir girmini veriyordum, ekin buçu geliyordum. Oradan sabah namazını inerdim, namazımı kıla, ilkindin kıladım, dağı koyun sağı çıkardım. İdare ederdik.
İdare ederdiniz.
<laughs>
Bayramlar nasıl geçiyordu?
Nasıl geçecek bayramlar? Nerede kocamanlar varsa ondan gelin öpelim diye bayramlar ondan yani çıkardık. Şimdi bir çocuk çocuk bizim el öpen yok. Bayramlar öyle geçip bari.
Anladım. Buradan selam söylemek istediğiniz birileri var mı?
Kimi selam söyleyelim? Herkese selam söyleyelim. Selam olsun hadi.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar tabii.
Hayırlı Ramazanlar diliyor.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet olun. Siz sağ olun, Allah razı olsun. Siz de biz teşekkür ettim böyle bir şey ettiğinize.
Biz teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Sağ olun, hadi. Oldu.
Evet, sokak sohbetlerimiz devam ediyor. Sizi tanıyalım.
Ben Gülten Kabetli,
Ee, namınız, lakabınız.
ee, Kabakçı Hüseyin'in kızı.
Çok memnun olduk. Ramazan nedeniyle arkadaşımla Nikber T V ile yollara düştük. Ee, siz gibi değerli büyüklerimizden eski Ramazanlar hakkında ipuçları arıyor ve gelecek nesli aktarmak için uğraşıyoruz. Bizi biraz eski Ramazanlardan bahseder misiniz?
Nasıl bahsedeyim? Eski Ramazanlar güzel oluyordu. Şimdi bak bu vakit çocuklar sokaklar çıkardı.
Evet.
Çörekler biliyor musunuz siz? Yukudan böyle çörek olurdu keserler keserler de.
Evet.
Onu dağıtırlardı büyükler, bizler yani çocukken.
Evet.
Beşinci sınıftayken mesela. Bir beni ver, bana ver, bana ver. Herkes dağıtırdı.
Herkes dağıtırdı.
Her böyle çocuklar sokaklarda dolu.
Doluydu.
Evet. Ondan sonra ne güzel top atılırdı. Şimdi de atılıyor tabii de. Herkes evine. Güzel oluyordu.
Ee, Ramazan bayramları nasıl geçiyordu?
Şimdi bayramlar da güzel oluyordu.
Biraz bahseder misiniz?
Ee, herkes küçükler büyükler yanına. Aynı şimdiki gibi de. O zaman daha başkaydı tabii. Ya çocukken
Çocukken hediye hediye olarak neler veriliyordu?
şeker, bisküvit, para yoktu.
Para yoktu.
Para üç kişi verirdi belki, onu da çok sevinirdik.
Kimler verirdi?
Babamız verirdi yirmi beşer kuruş.
Evet.
Rahmetlik.
<laughs> Allah toprağını bol etsin.
<laughs> Ee, bir arkadaşımın dayısı vardı. Onun vasıtasıyla oraya giderdik. O verirdi.
İsmini alabilir miyiz o dayının?
O dayının ismini ben vallahi şimdi hatırlayamayacağım.
Canınız sağ olsun.
Hmm, kim desem kim desem bilmeyeceğim.
Anladım. Başka aktarmak ya da selam söylemek istediğiniz bir şey kişiler varsa buyurun.
Bak adem benim çocuklar orada.
Tabii ki.
<laughs> Onlar hepsini selam söylerim. Daha yeni geldim de dün geldim. Sabah geldim yani.
Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Gözlerinden öperim. Hoş bulduk. Herkes selam.
Çok teşekkür ederiz.
Tanıyanlara, soranlara selam.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Ha Sokak sohbetlerimiz devam ediyor.
İnşallah hepimize, cümlemize. İyi hadi.
Sizi tanıyalım.
Ben Gülten Kabetli.
Ee, namınız, lakabınız.
Ee, Kabakçı Hüseyin'in kızı.
Çok memnun olduk. Ramazan nedeniyle arkadaşımla Nikber T V ile yollara düştük. Ee, siz gibi değerli büyüklerimizden eski Ramazanlar hakkında ipuçları arıyor ve gelecek nesli aktarmak için uğraşıyoruz. Bizi biraz da eski Ramazanlardan bahseder misiniz?
Nasıl bahsedeyim? Eski Ramazanlar güzel oluyordu. Şimdi bak bu vakit çocuklar sokaklar çıkardı.
Evet.
Çörekler biliyor musunuz siz? Yukudan böyle çörek olurdu keserler keserler de.
Evet.
Onu dağıtırlardı büyükler, bizler yani çocukken.
Evet.
Beşinci sınıftayken mesela. Bir beni ver, bana ver, bana ver. Herkes dağıtırdık.
Herkes dağıtırdı.
Her böyle çocuklar sokaklarda dolu.
Doluydu.
Evet. Ondan sonra ne güzel top atılırdı. Şimdi de atılıyor tabii de. Herkes evine. Güzel oluyordu. Şimdi öyle değil.
Ee, Ramazan bayramları nasıl geçiyordu?
Bayramlar da güzel oluyordu.
Biraz bahseder misiniz?
Ee, herkes küçükle büyüklerin yanına. Aynı şimdiki gibi de. O zaman daha başkaydı tabii. Ya çocukken
Çocukken hediye hediye olarak neler veriliyordu?
şeker, bisküvit, para yoktu.
Para yoktu.
Para üç kişi verirdi belki, onu da çok sevinirdik.
Kimler verirdi?
Babamız verirdi yirmi beşer kuruş.
Evet.
Rahmetlik.
<laughs> Allah toprağını bol etsin.
<laughs> Ee, bir arkadaşımın dayısı vardı. Onun vasıtasıyla oraya giderdik. O verirdi.
İsmini alabilir miyiz o dayının?
O dayının ismini ben vallahi şimdi hatırlayamayacağım.
Canınız sağ olsun.
Hmm, kim desem kim desem bilmeyeceğim.
Anladım. Başka aktarmak ya da selam söylemek istediğiniz bir şey kişiler varsa buyurun.
Bak adem benim çocuklar orada.
Tabii ki.
<laughs> Onlar hepsini selam söylerim. Daha yeni geldim de dün geldim. Sabah geldim yani.
Ha, hoş geldin, hoş geldin.
Gözlerinden öperim. Hoş bulduk. Herkes selam.
Çok teşekkür ederiz.
Tanıyanlara, soranlara selam.
Aleykümselam.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Ha
İnşallah hepimize, cümlemize. İyi hadi.
cümlemize.
Anne.